Bölüm 1: Hunların kökeni ve Mete Han dönemi. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle Türk tarihinin ilk büyük devletlerinden biri olan Hunları konuşacağız. Hunlar, M.Ö. 3. yüzyılda Orta Asya steplerinde göçebe bir yaşam sürerek ortaya çıkmış bir topluluktur. Atlı savaşçılıkta ve hayvancılıkta çok yetenekliydiler. Sürekli yeni otlaklar arayarak göç eden Hunlar, bu hareketlilik sayesinde hem askeri güçlerini artırmış hem de çevredeki kavimlerle etkileşime girmişlerdir. Hunların tarih sahnesine çıkışı, kabileler arasındaki iç çatışmaların yoğun olduğu bir dönemde gerçekleşti. İşte burada Mete Han devreye girdi. Mete Han, Hunları birleştirerek ilk merkezi Hun devletini kurdu. Onun liderliği, kabileler arasındaki mücadeleleri sona erdirdi ve Hunları disiplinli bir ordu haline getirdi. Mete Han döneminde Hunlar, Çin'in kuzey sınırlarını büyük bir tehdit haline getirdi. Çin, bu dönemde Hunlara karşı savunma duvarları inşa etmek zorunda kaldı. Hunlar, Çin'e düzenli olarak haraç ödetmiş, bazen savaş, bazen diplomasi yoluyla Çin ile ilişkilerini sürdürmüşlerdir. Hunların bu dönemde yaşadığı bir diğer önemli olay, doğanın zorluklarıydı. Kışın soğuğu, otlakların eksikliği ve çevredeki diğer kavimlerle yaşanan çatışmalar, Hunları sürekli hareket halinde tutuyordu. Bu zorluklar, onların hem dayanıklılığını hem de savaş yeteneklerini geliştirdi. Özetlemek gerekirse, Mete Han dönemi Hunların ilk büyük devlet haline geldiği, Çin ile ilişkilerinin şekillendiği ve Türklerin tarih sahnesine güçlü bir şekilde çıktığı dönemdir. Mete Han sayesinde Hunlar, hem askeri hem de siyasi açıdan örnek bir devlet geleneği oluşturmuşlardır.
Videoyu izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmenizi rica eder ve video önerilerinizi belirtmenizi umuyorum.